Arkadaşlar herkese selam. Yine önemli bir konuyla karşınızdayız. Biliyorsunuz son yıllarda ülkemizde tarım ve hayvancılık alanında büyük gerileme yaşanıyor. Ana gıda maddelerini bile yurt dışından, farklı ülkelerden ithal eder durumdayız. Ki başta Japonya gibi, Almanya gibi dünyanın büyük ülkeleri kendi kendine yetebilecek kadar hem tarımını hem de hayvancılığını idame ettiriyorlar. Dış ülkelere ve ithalata muhtaç kalmak istemiyorlar. Bu yönde tedbirleri sürekli almak durumunda kalıyorlar büyük ülkeler. Bizim ülkemizde de tam aksine tarım ve hayvancılığı nasıl bitiririz? Genetiği değiştirilmiş tohumlarla bu ülkede tarımı nasıl yaptırırız? Nasıl ithalatı çok daha fazla miktarda yaparız diye bir düşünce var. Bu ülkemizi tehdit eden önemli konulardan bir tanesi. Bu uyarıyı yapmak istiyorum. Benim karşıma çıkan bir video var. Bunu da sizle paylaşacağım. Bakalım biz neden ithalat yapıyoruz? Özellikle ana gıda maddelerinde neden ithalat yapıyoruz? Bunu bir dinleyelim. Sonrasında devam edelim.
Devlet diyor ki ben mercimek ithal edeceğim. Şu şu ülkelerden %0 alacağım. Ben de ülkeleri merak ettim. Singapur, Venezuela, Güney Kore, Bosna Hersek. Çok enteresan bir sonuç çıktı. Abdullah, Singapur, Venezuela, Güney Kore ve Bosna Hersek'in hepsi mercimeğini ithal ederek karşılıyor. İthalat yaptıkları yer Türkiye. Bosna Hersek neredeyse tamamını bizden aldı. Arkadaş anlayamadım ya. Bizden mercimek ithal eden ülkeler bize %0 gümrük vergisiyle alınan kararla mercimek ihraç edecekler. Varın arkasını siz arayın bunun.
Evet, şimdi bunun arkasını biz arayalım. Hükümetin bürokratlarından bir tanesi Romanya'da bir şirket kuruyor. Kasaplık et statüsünde et üreten bir şirket bu ve ülkemizde kasaplık et statüsünde ithalatın %47'si Romanyalı bu şirket tarafından karşılanıyor. Yani gıdada da sistem tamamen rant üzerine kurulmuş durumda. Özellikle iktidar cenahının elemanları bu yöntemi çok sık kullanıyor arkadaşlar. Bizim ülkemizde üretilen mercimeği, pirinci biz başka ülkelere satıyoruz vergisiz olarak ve sonrasında aynı ürünü onlardan tekrar vergi dahil ederek ithal etmiş oluyoruz. Aslına bakarsanız buna söylenecek çok fazla söz yok. Bu millete, bu ülkeye karşı işlenmiş bir insanlık suçudur diye düşünüyoruz. Sizler ne düşünüyorsunuz arkadaşlar? Lütfen görüşlerinizi yorumlarda belirtin. Bu tarz adaletsizlikleri sizlere aktarmaya devam edeceğiz. Kendinize çok iyi bakın. Esenlikler diliyorum.